Eğitim yılı başladı. Ama değerli Egeyön TV izleyenleri, ne zorluklarla başladı. Şimdi bakın, kitaplar inanılmaz derecede pahalı. Hele okul, özel okullarda vallahi vicdanı sızlıyor birçok insanın. Özel okullar ücretleri inanılmaz yüksek. Özel okullarda yemek, giysi, kitap, defter, her şey pahalı. Ve tutturmuşlar bir marka ve bizim dediğimiz yerden bizim kitaplar alınacak, bizim defterler alınacak. Hadi eyvallah. Gelelim Milli Eğitim'e. Ey Sayın Denizli Milli Eğitim Müdürü. Sizin aldığınız kararlar bütün okullarda geçerli mi değil mi? Sormak istiyorum. Yani bildiğim kadarıyla Milli Eğitim birçok okulda hani böyle sınav yaparak sınıflar ayırmayacaktı. Öğrencileri A, B, C 4 sınıftan 2 sınıfı 2 sınıfı ayrıca çok başarılı ayırmayacaktı. Yani bazı okullarda ayrılan sınıflarda İngilizce 8 haftada diyelim 8 saat ama bazılarında 3 saat. Hani bunlar olmayacaktı? Yoksa bunlar olmayacak derken bazı okul müdürlerine özel yetki mi verdiniz Sayın Milli Eğitim Müdürü? Özel yetki mi verdiniz? Ve bu anlamda gerçekten ben Mimar Sinan'da, bizim Denizli Bürosu, Mimar Sinan'ın yakındaki bir okulda, ismini vermeyeyim. Ve o okulda inanılmaz bu tür sınıflar ayrıldı. Ve ayrılan sınıflarda çocuklar torpilli, torpilsiz, şu bu gibi işlere mağdur kaldı. Eğer bunu ispat et diyorsan her zaman ispat ederim Sayın Milli Eğitim Müdürü. Ama lütfen bir kalkın koltuğunuzdan, bir okullara bakın. Lütfen. Okulun etraflarına bir bakın. Servislere bir bakın. Yani burada şunu demek istiyorum. Her bir çocuk yarın da profesör olabilir, doktor olabilir, çok başarılı mühendis olabilir. Ama çocuklar küçükken onların umutlarını kırmayın. Çocuklar küçükken onları üzmeyin. Ve kalkın bir bakın ya. Kantinlere bakın. Bir tost 75-100 lira olursa, bir su 15-20 lira olursa bu nasıl olacak? Gerekirse bakın size öneriyorum. Denizli'nin en ciddi kuruluşu, hayır kuruluşu PASVAK.
Doğru mu? Neden? Çünkü oraya yapılan bütün yatırımlar doğru hedefe ulaştı. Sayın Milli Eğitim Müdürü, PASMAK gibi kuruluşlardan yardım alın veya bu memlekette bu çocuklara yardım edebilecek kantinlerde deyin ki bugün elma dağıtılacak. Samimi söylüyorum, o elmayı Hal Birliği Başkanı Halil Öztürk karşılar. Ve deyin ki bugün bir simit, bir çay şu tekstil firmasından. Bir çay, bir simit Maksiyat'tan deyin, Desiyat'tan deyin. İnanın bunlar karşılanır. Ama lütfen bir kalkın, bir kalkın o koltuklardan da bir bakın okullara ya. Bu okulda müdür gerçekten okul aile birliği anlamında etkin mi, yetkin mi ve okulları kim temizliyor? Kim temizliyor? Ve bu anlamda eğer sorun varsa biz de medya olarak sizin yanınızdayız. Eğer Çivril'de bütünüyle genel başkan ne dedi Özgür Özel? Okulların yanındayız dedi değil mi belediye olarak? Fakat duyduğum kadarıyla da Çivril'de belediye başkanı Milli Eğitim'deki yetkililere saat 5'ten sonra beni aramayın, okuldaki eksikler için beni aramayın dedi mi demedi mi? Soruyorum. Dedi mi demedi mi? Ey Milli Eğitim Müdürü, lütfen mikrofonlar ara haber merkezimizi, mikrofonları size de uzatalım, size de söz hakkı verelim. Sayın Semih Dere, sen bu lafı dedin mi demedin mi? Sana da mikrofonu uzatalım. Lütfen sen de evet veya hayır de. Bu anlamda eğitim şartsa, eğitim bizim çocuklarımızın geleceği ise bunda hepimizin elimizi taşın altına koyma görevimiz var. Bu görev hepimizin. Medyasıyla, insanıyla, iş adamıyla birlikte. Birlikte. Onun için buradan belki ağır oldu ama Sayın Milli Eğitim Müdürü, ben yine söylüyorum. Kalkın, biraz daha okulları daha sık denetleyin. Bir bakın kantinlere. Bir bakın ve çare neyse biz medya olarak da sizin yanınızdayız. Evet, ben bir eski eğitimci, bir gazeteci, bir vatandaş Ahmet olarak her zaman okul aile birlikleriyle evet el tutuşalım. Okul aile birliklerinin yanında olalım. Ama gelin eğitim için hep beraber olalım. Her şey gönlünüzce olsun. Ege'nin her yerinde Egeyön TV olarak sizlerleyiz ve bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı sakın unutmayın. Sosyal medyalarda, Instagram'ında, Twitter'ında, Facebook'unda hep birlikteyiz. Her şey gönlünüzce olsun.